Efendim selamun aleyküm. Muhtarlarla Konuşuyorum programından Öncü Radyo, Radyo Öğüt, Radyo Özgür, Radyo Kent'ten hepinize selam ve sevgiler. Efendim biz bugün Muhtarlarla Konuşuyorum programında Şıralık Mahallesi'ndeyiz. Düzce'nin en geniş alanlarına sahip villaların olduğu, yaşam alanlarının özerk olduğu bölgelerden bir tanesi. Yanımızda saçları ağarmış ama gönlü her zaman genç olan ihtiyar delikanlı tabir edeceğimiz öyle çalışan bir muhtarımız var. Ben böyle tarif ettim. Muhtarım sen kendini bize bir anlatır mısın?
Ben Mustafa Turan, Şıralık Mahalle Muhtarı. Doğma büyüme bu mahallede büyüdüm.
Evet.
Burada yetiştim, şükürler olsun. Mahallemizde işte elimizden geldiği kadar hasbihal yardımcı olmaya uğraşıyoruz.
Evet.
Mahallemiz beni seviyor, eksik olmasınlar. Benim bugüne kadar yanlışım olmadı. Sağ olsunlar, elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum ve çalışacağım da efendim.
Evet, bu çalışıyorsunuz, üretiyorsunuz, mücadele veriyorsunuz.
Evet efendim.
İlk döneminiz mi muhtarlık?
Evet efendim, ilk dönem mi? İlk dönem.
Efendim bu muhtarlık nereden aklınıza geldi? Nasıl oldu? Hikayesi ne?
Hikayesi, ben insanları sevdiğim için muhtarlığım olmadan evvel de ben insanların yardımına koşardım. Bilirler vatandaşlarımız, mahallemiz.
Hı hı.
Onun için ben bunu seve seve kabul ettim ve muhtar oldum. Şükürler olsun. Ve hala da devam etmekteyim. Yardımcı oluyorum insanlarıma. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya uğraşıyorum efendim.
Adaylık devam ediyor mu?
Devam edecek kısmet olursa. Niyetim var efendim.
Bir dönem daha devam mı?
Bir devam daha yapayım. Yarım kalan işlerim var. Onları yapmak için bir dönem daha kısmet olursa.
Evet.
Vatandaş tercih ederse efendim.
Evet.
Olmak istiyoruz.
Muhtarım şimdi Şıralık Mahallesi.
Evet efendim.
Şıralık ismi nereden gelmiş? Bir hikayesi var mı?
Var efendim. Eskiden burada Öncü yolunda bir ufak bir yerleşim vardı. Orada bir sülale geldi Şıralık diye.
Hı hı.
Oradan kalma Şıralık Mahallesi diye öyle kaldı efendim.
Nereden ayrılma burası? Mahallenin tarihi ne kadar?
Vallahi o çok eskilere dayanıyor.
Eski.
Çok eski.
Evet.
Dünyada yoktum ben yani. Ve yaşlılarımız da öldü.
Evet.
Onlar daha iyi biliyorlardı efendim. Ama tarihi çok eski.
Eski bir mahalle.
Eski çok mahalle efendim.
Peki siz 2019'da seçildiniz.
Evet efendim. 2010.
2019'dan bugüne ne umdunuz ne buldunuz? Yani belediyede veya hizmetlerde beraber o koordinasyonla ne kattınız mahallenize? Neler yaptınız mesela?
Şimdi açılacak yollarımız vardı çok. Onları açtık. Ve 5-6 kilometre en azından asfalt yapıldı. De daha da yapılmak üzere. Yapılacak da. Altyapıları yapıldı. Elektriği falan hepsi Post, PTT şeyleri, uygulamaları hepsi yapıldı efendim.
Hı hı.
Daha da yapılacak yani, daha eksiklerimiz var. Onlar da yapılacak.
Hı hı.
Ve devam edecek yani. Bu yol açma şeyleri devam edecek yine daha. Çünkü çok villalarımız var yapılan. Yeni inşaatlarımız var.
Hı hı.
Mecbur tabii vatandaşa yol, altyapı götürmek lazım.
Hı hı.
Bunlar da bizim borcumuz, belediyenin borcu.
Hı hı.
Mecbur götürmemiz lazım. Görevimiz bizim bunlar.
Evet. Peki bu hangi insanlar, yani biz Düzce'de Türkiye'nin küçük mozaiği de burada yerleşkede bulunan insanlar nerelerden buraya gelmişler?
Çoğunluk İstanbul.
Yani çoğunluk İstanbul.
İstanbul ve günlerde zamanlar çok aradılar beni.
Hı hı.
İşte yer var mı, şu var mı ve çoğunlukta İstanbul'dan gelen var.
Evet.
Artık deprem bölgesinden korkuyorlar, bilemiyorum. Bizim bu tarafa akın ettiler. Çoğunluk bizim buraya.
Son yıllarda mı?
Son yıllarda 200 sene oldu efendim bu.
Evet.
200 senedir aynı devam ediyor. Aynı da telefondan arıyorlar. İşte yol, yer var mı, şu var mı diye. Ve burada da müteahhitlerimiz bazıları yer alıp villa yapıyorlar. Anında kapıyorlar, satıyorlar.
Satıyorlar.
Satıyorlar efendim.
Peki ne kadar bir nüfus var? Ne kadar bir seçmen var burada?
1470 şu anda.
Seçmen mi?
Seçmen nüfus olarak tam şey yapamıyorum. Çünkü günler de değişiyor burası.
Hı hı.
Ve ama 1400 şu anda seçmenimiz var.
Konut olarak ne kadar bir yerleşim var? Adet biliyor muyuz?
Adet bilmiyorum.
Evet.
Çok var çünkü.
Peki şimdi siz 2019'da seçildiniz.
Hı. Evet efendim.
Faruk Özlü Belediye Başkanı geldi.
Evet efendim.
Size mahalle sözleşmesi yaptı.
Evet efendim.
Sözleşmede ne yaptınız? Sözleşme maddeleri yerine geldi mi?
Çoğunlukla geldi. Ve gelmek üzere de. Daha da gelecek yani.
Mesela örneklendirirsek.
Örneklendirirsek yollarımızın şeyi, altyapılarını hepsini şey yapıyorlar, yapıyorlar. Asfaltlamalar yapıyorlar. Mesela 112 acil servis geliyor buraya.
Hı hı.
Bir talebimiz daha var burada sağlık ocağı için.
Evet.
Ve onun da tapusunu verecekler. Ona da başlayacağız. Çünkü TOKİ de açılıyor burada.
Hı hı.
500-600 kişi var orada da. Mecbur buraya bir sağlık ocağı yapılması lazım. İnşallah o da yapılacak.
Yeri tahsis oldu mu?
Tahsis oldu efendim.
Evet.
Tahsis oldu. Sağlık ocağı diye yerimiz var efendim.
Ne süreç hangi boyutta?
Süreç şu anda şu anki 112 ağırlık basıyorlar. Oraya geçici olarak ondan sonra beriki tarafa da aktarılacak.
Hı hı.
Yapılacak yani.
Evet. Şıralık mesela hangi mahallelere sınır? Bir tarif edersek Düzce'nin neresinde?
Tabii ki burada Darıcı Köyü, Darıcı Mahallesi, pardon özür dilerim. Darıcı Mahallesi,
Hı hı.
Gökçepınar,
Hı hı.
zaten orası da şey olacak. Hampinaz var.
Hı hı.
Başormanı Köyü var.
Hı hı.
Bunlara sınırlar efendim burada.
Hı hı. Peki bu 2019, 2020, 23 yani 24 döneminde sizin böyle takip ettiğiniz, talep ettiğiniz, neticelendirdiğiniz mahalleye bir hizmetleri sayarsanız neler var muhtarım?
24. Evet efendim.
Şimdi mahallemizde park bahçeler yapıldı.
Park mı yapıldı?
Park yapıldı efendim.
Kaç tane yapıldı?
Natura'nın orada çok güzel büyük bir park yapıldı.
Hı hı.
Ve daha da yapılacak taleplerim var.
Hı hı.
Parklar yapılacak.
Hı hı.
Çünkü bunlar gerekli. Çocuklarımız yollarda oynuyorlar. En azından parklarımız, top sahamız. Mesela bu okul yolunda, Mevlana okul yolunda basket, voleybol şey yapılacak. Sözünü aldık efendim Bakan Bey'den.
Hı hı.
İşte sağlık ocağı için çok önemli, sağlık ocağı benim için. Niye önemli? Burada yaşlarımız Çoban'a kadar gidiyorlar. Ve arabamla götürdüğüm zamanlar oldu.
Hı hı.
Yani gidemiyorlar, bulamıyorlar yeri. Çok sıkıntılı bir durumdayız biz sağlık ocağı için. İnşallah o da olacak. Yani bir şeyler yapacağız 2024'te. Çok işimiz var yani.
Hı hı. Peki kaç tane park yapıldı buraya şu an?
Şu anda bir tane var parkımız.
Büyük mü?
Büyük efendim, çok büyük.
Evet.
Bayağı büyük efendim.
Ne kattı mahallenize bu?
Ne kattı? O çevre çocuklar falan rahatladılar. Veliler rahatladılar, anne babalar. Efendime söyleyeyim. Ama tabii talep çok var park.
Hı hı.
Çünkü çocuklarımız çok çoğalıyor, evlatlarımız. Bunlar için parklarımız şart yani. Çok önemli bu. Çok büyük. Ve bunun üzerine basa basa uğraşıyorum park için.
Evet. Bu Düzce Spor veya Düzce Belediyesi'nin yapmış olduğu bir spor tesisleri var burada.
Evet efendim.
Bu tesislerin mahalleye katkısı var mı? Size yaşamınızı nasıl etkiledi bu?
Mahalleye bize katkısı yoktur şu anda. Bize zararı da yok, faydası da yok. Niye yok? Çünkü mahallenin dışında olduğu için
Hı hı.
nedir? Buradan arabalarımız, araçlar geçiyor. Mezarlığın oradan, şehir mezarlığının oradan da geçiyor. Şu anda bize bir şeyi yok yani.
Hı hı.
Faydası yok, zararı da yok. Ama iyi oldu. Ne bileyim, en azından mahallemiz ismi duyulmuş oldu. İyi oldu. Türkiye genelinde duyulmuş oldu Şıralık diye.
Bu maç zamanlarında yoğunluk oluyor mu?
Yoğunluk oluyor ama nedir? Yoğunluk buradan şimdi kültür merkezinin oradan girişte var. Şehir mezarlığı olduğu için yollar bayağı dağınık olduğu için yani fazla trafik yoğunluğu olmuyor. Şu anda olmuyor efendim.
Hı hı.
Sıkıntı olmuyor.
Peki anladığım kadarıyla yerleşim alanı her gün artıyor değil mi burada?
Artıyor. Çok artıyor efendim.
Yerleşim alanları da artıyor.
Çok artıyor efendim.
Peki belediyenin burada bir 18 uygulamaları oluyor. Bu uygulamalarda sorunla karşılaşıyor musunuz? Veya bunlar nasıl neticeleniyor?
Şu ana kadar yer sahipleri kendileri belediyeni hallediyorlar. Hiçbir zaman benim başım ağrımadı. Kendi kendilerine hallediyorlar. Ve güzel de sistem uygulanmış oluyor belediyenin de. Vatandaştan birebir konuşup halloluyor yani. Yeri, villalarını konduruyorlar yani şeylerini.
Konutlarını.
Evet, aynen.
Vatandaş bu uygulamadan memnun mu?
Memnun efendim. Şu anda ben hiçbir şikayet almadım ben. Ya muhtarım işte gel de bir gidelim muhtarlık şeye, belediyeye, imara. Böyle bir sıkıntımız var diyen olmadı yani bugüne kadar.
Evet.
Olmadı.
Hızlı bir şekilde yürüyor.
Yürüyor efendim.
Evet.
Belediye de yardımcı oluyor sağ olsun.
Peki muhtarım gününüz nasıl geçiyor? Mesela bir haftayı değerlendirirseniz siz hangi sorunlara, hangi taleplere karşılık çözümler üretiyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Yani gündüz şimdi ben pazar günü bile açığım ben.
Evet.
Vatandaş gelir, bir ihtiyacı olursa ben burada hallediyorum. Nedir bu? Diğer günleri ben bayağı aktifim, koşturuyorum. Çünkü mecbur koşturmamız lazım. Zaman geliyor belediyeye gidiyorum, valiliğe gidiyorum falan. Bazı bulunmuyorum ama telefonumuz var. Alo dedim, ben 10 dakikada buradayım. Vatandaşı mağdur etmemeye uğraşıyorum elimizden geldiği kadar yani.
Yani neler yapıyorsunuz? Ne gibi fayda sağlıyorsunuz vatandaşa?
Ne gibi?
Talebi ne oluyor vatandaşın?
Talebi şu anda sağlık için uğraşıyoruz. Sağlık geliyor vatandaş. İşte falanca yer nerede? Bilemiyor, daha hala bilemiyor. Yaşlılarımız var. Ama inşallah bu sağlık şeyi de olursa şey yapacağız. Postalarımız oluyor. Tanıdıklarıma veriyorum.
Hı hı.
Çoğunlukta trafik ceza olsun, şu olsun. Bunları elimden geldiği kadar evlerine kadar getiriyorum.
Hı.
Yardımcı oluyorum vatandaşa yani.
Evet.
Elimden geldiği kadar.
Evet. Şimdi biz sizi dinliyoruz. Şimdi bu hizmet sürecinde talep ettiğiniz, istediğiniz halde gerçekleşmeyen veya talebinize karşılık bulmayan bir şey var mı belediye noktasında?
Evet efendim. Yok, şu anda yok efendim. Yok. Şu anda yok yani. Daha da talep olduğu zaman yani olmadığı zaman şey yerine gelmediği zaman bile bizzat kendim şifayla gidiyorum. Ve müdürlerimiz olsun, bakanım olsun, hepsi, başkan yardımcılarım hepsi seviyorlar. Ellerinden geldiği kadar yardımcı oluyorlar beni. Hiçbir zaman mağdur etmediler beni yani.
Evet. Peki Faruk Öz'den memnun musunuz?
Çok memnunum.
Öyle mi?
Çok memnunum. Bir bakanım değil de, başkanım değil de bir abi gibi yardımcı oluyor bize. Sağ olsun. Kapısını açıyor. Bir ihtiyacın olsa ki çağırıyor. Gidiyoruz. Yüz yüze görüşüyoruz. Çok memnunum.
Evet.
Çok memnunum yani. Hiçbir şikayetimiz yok. Vatandaşlarımızdan da soruyorum bazılarından. Memnunlar da. Bakan Bey'den memnunlar yani sağ olsunlar. Hepsi memnunlar.
Evet.
Çoğu memnunlar yani.
Hani destekliyor musunuz Faruk Bey?
Destekliyorum efendim. Destekliyorum. Şu anda çünkü yapılacak çok işlerimiz var.
Evet.
Yarım kalan işlerimiz var.
Eleştiriniz yok mu? Hiçbir yani siz makul ve mantıklı bir şeye gidip de yani sebebi ne olursa olsun olmaz demiyorlar mı size?
Demiyorlar efendim. Niye demiyorlar?
Niye benim kişiliğime artık övmüş gibi olmayayım? Seviyorlar beni. Ne zaman gitsem kendi müdür dahi geliyor buraya efendime söyleyeyim. Bak mesela şu müteahhit yarım bıraktı burayı.
Hı hı.
Şimdi sağ olsun hemen şeyler geldi, fen işleri. Malzeme döküyorlar. Kış geliyor, önümüz şey, asfalt durumu yok şu anda.
Hı hı.
Kış geldiği için. Ama geçici olarak yolu genişletmeye uğraşıyoruz. Hemen anında geldiler, şey yaptılar. SEDAŞ desen keza öyle. Elektrik kesilir, bu fırtınalarda kesilir. Bizim VIP hattımız var efendim. VIP hattından telefon ediyoruz. Hemen anında gelip 10 dakika, 15 dakika sürmüyor. Hemen geliyorlar yani. Mağdur etmiyorlar bizi.
Hı hı.
Sağ olsun devletimiz yardımcı oluyor bize. Daha ne yapsın bilmiyorum yani.
Evet.
Ben şu anda mağdurluk yaşamadım yani. Yaşamıyorum da. Bilemiyorum yani. Yani inşallah da yaşamayız yani. Vatandaşım için her şeyi yaparım yani. Elimden geldiği kadar. Kendi elimden getiriyorum hastaneye rapor almak için uğraşıyorum. Çünkü mağdur vatandaş yürüyemiyor. Arabamdan getiriyorum, yardımcı oluyorum. Elimden geldiği kadar uğraşıyorum efendim.
Şimdi Şıralık Spor Tesisleri burada. Düzce Spor'un tesisleri burada.
Evet efendim. Doğru efendim. Evet efendim.
Düzce Spor deyince aklınıza ne geliyor muhtarım?
Düzce Spor deyince şehri temsil ediyor. Biz çocukluğumuzdan beri Düzce Spor hastasıyız.
Evet.
Yani durumu bir ara kötüydü. Şimdi düzeldi, bayağı iyi gidiyor. İnşallah bakanım da buna el koydu. İnşallah güzel olacak. Her şey güzel olacak Allah'ın izniyle.
Evet.
Yani
Biz muhtarlarımıza, programa aldığımız muhtarlarımıza diyoruz ki en az bir maaşınızı Düzce Spor'a bağış etmenizi istiyoruz diyoruz.
ne demek? Uyarım bütün topluluğa uyarım ben de. Ne demek? Yeter ki.
Sizden de talep ediyoruz.
Ne demek? Bak ne güzel öneri yaptın işte.
Evet, <laughs> evet.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ne demek?
Bir maaşınızı Düzce Spor'un kayyum heyetine
Ne demek? Çok güzel olur. Bu öncülük çok güzel şey.
destek olalım, Düzce Spor'a sahip çıkalım istiyoruz.
Tamam. Tamam.
Değil mi?
Çok güzel.
Siz de inşallah.
Ben sizi zaten takdir ediyorum, aktifsiniz. Siz, bak ne güzel öncülük yaptınız işte.
Allah razı olsun.
Eksik olmayın.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Şimdi bizi muhtarım şu anda izliyorlar ama bizi aynı zamanda radyolarda da dinliyorlar.
Evet.
Öncü Radyo, Radyo Kent, Radyo Özgür ve Radyo Öğüt de Muhtarlarla Konuşuyorum programında biz neredeyiz? Şıralık Mahallesi'ndeyiz. Röportaj yaptığımız Mustafa Turhan, mahallemizin muhtarı. Aynı zamanda biz bu çalışmaları yaparken Düzce Belediyesi Muhtarlar Müdürü'nü de çağırıyoruz. Diyoruz ki muhtar böyle diyor. Eksik bir şey var mı? Siz bu mahalleye ne yaptınız? Hangi hizmetleri getirdiniz diyoruz. Evet Mehmet Müdürüm. Bu mahalle, merhabalar. Bu mahalleye siz belediye olarak neler yaptınız? Yeterli mi yapılan şeyler? Muhtarımın söyleyemediği var mı?
Evet. Şimdi öncelikle biraz Şıralık Mahallesi'nden bahsetmek istiyorum. Şıralık Mahallesi yüz ölçümü olarak Düzce'nin hemen hemen en büyük mahallelerden biri.
Büyüyen, gelişen bir mahalle. Her taraftan göç alan bir mahalle. Şehir dışından da, diğer illerden de göç alan bir mahalle. Villalardan oluşan, iki katlı yapılardan oluşan nezih bir mahallemiz. Burada muhtarım da anlattı. Bayağı bir hizmetimiz oldu. Şimdi burası gelişen büyüyen bir mahalle. Gelişen büyüyen bir mahalle nasıl olur? Hizmetiyle olur. Vatandaşların nüfusun yoğunluğuyla, hizmetiyle, yapılan işlerle, yapılan çalışmalarla olur. Burada bizim ne tür çalışmalarımız oldu? İlk önce geniş alan olduğu için 18 çalışmalarımıza şunu söylüyorum. Şehirleşme 18'den başlar. 18 uygulamasını yaptık burada. Ciddi anlamda bir 18 uygulaması yaptık. Sağ olsunlar Şıralı halkı 18 uygulaması konusunda bize çok destek çıktılar. Allah razı olsun diyoruz. Muhtarımız da burada. Çok sağ olsunlar. 18 bittikten sonra yol açma çalışmalarımız gerçekleşti. Yol medeniyet. Ciddi bir çalışmamız oldu. Yaklaşık olarak 4,5-5 sene içerisinde son 4 yıl özellikle 10.400 metre yol açma çalışmamız gerçekleşti.
Bu mahallede.
Tabii çok ciddi bir çalışma. Yaptığımız asfalt 16.400 ton.
Sadece bu Şıralık Mahallesi.
Sadece Şıralık Mahallesi'nde yaptığımız yol açma ve asfalt serim çalışması. Bunun yanında bizim diğer müdürlükler de çalışmalar yapıldı. Tabii bir 10.000 metre yol açmak, tabii yapılaşma oldu, evler yapıldı. Bu evlere ne lazım? Altyapı lazım. Kanalizasyon lazım. İçme suyu lazım. Doğalgaz lazım. İşte elektrik lazım. Bunları sağladık. Şimdi açılan her yolda vatandaşlarımız ev yaptı. Dolayısıyla ciddi anlamda bir kanalizasyon gerçekleşti. Şu anda kanalizasyonu olmayan hiçbir evimiz yok diyebiliriz rahatlıkla. Aynı şekilde içme suyu da sağlandı burada. Park yapıldı. Bir de Düzce Spor, Düzce'nin göz bebeği. Düzce için ciddi bir stad yaptık. Şıralık Spor Tesisleri. Daha önce şehir merkezinde biliyorsunuz maçlar oynanıyordu. Orada çok ciddi bir çalışmayla çok güzel bir spor tesisi oldu. Yanında gençlerimizle oynayabileceği, antrenmanlarını yapabileceği U14, U15, U16 takımlarının, şehir dışından gelen takımların da yan saha dediğimiz yerde onların içinde yeni bir stat yaptık. Şimdi asıl sahamız var orada. Düzce Spor'un oynadığı stadımız var. Onun yanında iki tane de stadımız var. Sahamız var. Bizim işte futbolcu arkadaşlarımız, takımlar, gençlerimiz, çocuklarımız gidip burada maçlarını oynuyorlar, oyunlarını oynuyorlar. Bu da Şıralık'a hem Düzce'mize hem de Şıralık'a ciddi bir değer kazandırdı. Şimdi kim nereden gelirse gelsin, Türkiye'nin her yerinden şu anda takımlar Düzce'ye geliyor. Nereye gelecek? Şıralık stadına gelecek. Bu da Şıralık'a ayrı bir değer kattı.
Sadece Şıralık değil, Düzce'ye değer kattı. Şimdi park yaptık. 18 uygulaması yapıldıktan sonra sosyal tesis alanları, sağlık alanları, bu tür yapılar için yerler belirleniyor. Şimdi Şıralık alanlarında da özellikle son 2-3 sene içerisinde 18 uygulamasından sonra yapılan çalışmalar neticesinde bu sefer yavaş yavaş çocuklar için park alanları ihtiyacı ortaya çıkacak. Çok güzel bir park alanı yaptık burada. Bir iki tane parkla ilgili de bizim çalışmamız var. Proje aşamasında 2004 yılı içerisinde Şıralık'ta 3-4 tane park yapılacak ve hani büyük park yapılacak burada. Çünkü nüfus da artıyor, alanda dağınık olduğu için yani bu ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Şıralık mahallesine sosyal tesis alanı için, sağlık ocağı için arsa tahsisi yapıldı. Yani şu anda Düzce'nin hemen her tarafında bir sosyal tesis alanları ile yerler belirleniyor. Bu aynı zamanda Şıralık için de geçerli. Bakan Bey'imizin talimatıyla bu çalışmaların tamamını gerçekleştirdik. Sağlık ocağı alanında bu şekilde belirlemiş olduk.
Evet. Şimdi Şıralık'ta gezmeye devam ediyoruz. Bir vatandaşlarla görüşeceğiz, insanlarla görüşeceğiz. Buradan o Şıralık tesislerine gideceğiz. Yapılan parkı göreceğiz. Muhtarlarla konuşuyorum. Şıralık'ta devam ediyor. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz mahallemize inşallah.
Hoş bulduk abi. İsminiz neydi?
Yılmaz Ertuğrul.
Yılmaz abi, mahallenizde insanların ahvali nasıl, hizmetler nasıl?
Vallahi ben doğma büyüme buralıyım. Burası mahalleden, köy statüsünden mahalleye yeni geçti.
Evet.
Daha mahalle olmaya alışamadık desem yeridir ama şu andaki bir belediyenin yaptığı çalışmalarla şeylerle bayağı bir hızlı gidiyoruz. Yani ara sokaklar açılıyor, şeyler açılıyor.
Ne yapıyor belediye? Ne yapıyor?
Yani 18 uygulamasıyla ilgili muhtarım şey söyledi de biraz vatandaş mağdur bu konuda ya.
Nasıl? Ne var? Ne var 18'de?
Şimdi burada arsanın dönümü yani 1 metrekaresi 4 milyon, 5 milyon, 6 milyon diye gidiyor. İşte belediye geldi 18 uygulaması yaptım diye vatandaşın yerinden 500 metrekare, 600 metrekare bir dönüm yeri aldı.
Hı hı.
4 milyon, 5 milyon para yapıyor. Yani bu vatandaşın belediye bu kadar kıyak yapmasına veyahut da şey yapmasına çok şey oldu yani.
Evet. Pahalı mı oldu?
Mağdur oldu. Mağdur oldu vatandaşlar.
Peki 18 olmasaydı o yerler o değer edecek miydi?
O kadar bir lüksü yoktu yani vatandaşın. Şimdi bakıyorsun bir de öbür taraftan yol da lazım, şey de lazım. Şimdi herkesin
Hani yol olmasaydı, 18 uygulaması olmasaydı o yerler o para edecek miydi?
gene ederdi. Gene ederdi de işte bu sefer gene aynı zaten olacaktı ama bu sefer yani zoraki olmuş şey yapacaktı. Yani belediye değil de vatandaş kendisi yapacaktı bu işi yani.
Evet. Evet.
O zaman belki bu kadar şey olmazdı ama ne bileyim. Ona bakarsan diğer taraftan dediğim gibi yani yeni yeni açılan yerler var. Belediye olsun sağ olsun altyapısını yaptı, doğalgazını, elektriğini, suyunu falan, kanalizasyonunu, bir sürü inşaat çalışması yapılan yerler var. Bayağı bir köyün statüsü değişti yani. O spor kompleksinin olduğu yerin eski halini biliyorum işte. Orayı asfaltı almıştı orayı şeyden.
Meraydı orası.
Hı hı.
Altyapısını, toprağının malzemesini aldıktan sonra bir çöplük alan kaldı. Bir atık sahası olmuştu orası yani.
Hı hı.
Şu an bir bakıyorsun arada dağlar kadar fark var. Bir şehir stadı gelmiş öyle. Önceden adres verirken vatandaşa işte diyorduk işte Emniyet Müdürlüğü'nün arkası. Şıralık Mahallesi nerede diye sordukları zaman. Şimdi işte şehir stadının olduğu yer. Şıralık Kompleksi dediği zaman herkes biliyor artık yani.
Peki 18'de çok kıymetlendiriyor ama kıymetlimizi de alıyor diyorsunuz.
Böyle bir şey artıları oldu. E işte. Ne?
Peki onun haricinde onu anladık. Onun haricinde belediyeden talep ettiğiniz hizmetlerden memnun musunuz? Durum ne?
Vallahi şu anda iyi yani, belediye iyi gidiyor. Yani istediği bir şeyleri, çalışmaları işte muhtarım söylüyor yani gidip istediği şeyleri alabiliyor yani.
İşte bazı noksanlar var.
Hı hı.
İşte onları muhtarımızdan beraber
Peki isminiz ne sizin?
Hidayet Uğur.
Hidayet abi bu noksanlar ne? Ne noksanları var? Eksik
18 uygulamasında açılan yolların altyapılarının tamamen bitmemesi. Ben birkaç sefer Yeşil masaya müracaat ettiğim zaman, beyaz masaya müracaat ettiğim zaman işte gelinmiyor, yapılmıyor.
Beyaz masa. Evet.
Mesela o spor kompleksine giden açılan 18 bir yol var.
Evet.
Onun alt yolu yapılmadığı için asfalt veya düzeltme yapılamıyor. Bu noksan.
Evet. Evet.
Yani ona benzemez yine açılacak yollarımız var. Bunlar biraz ağır gidiyor.
Evet.
Bunlar yapıldıktan sonra inşallah hiçbir şey kalmayacak. Ve mahallemizde dört dörtlük bir hizmet alabiliyoruz belediyeden.
Peki bunu yani o yollar da açıldığı zaman
Ondan sonra zaten birkaç tane daha yollar var. Onları da müracaat ettik muhtarımızla beraber.
evet.
İnşallah onlar da açıldığı zaman, altyapılar yapıldığı zaman zaten bir yol basması için bir şey döküyorlar onlar. Ondan sonra zaten düzeliyor. Ondan sonra de inşallah asfaltımızı yaparlar.
Sağlık ocağı da istiyorsunuz.
Sağlık ocağını çok sıkıştırdım. Bakanım inşallah onay vermiş muhtarıma. Onun yanında köy konağı, ikisi beraber caminin tam yanında ve mahallemizin tam ortası. Çok mükemmel olacak.
Evet.
Beş köyü de bağlıyor o şey, Pınarlar, Paşa Ormanı, Gökçeköy'ü, Kestane Köyü, Ortaköy'ü, bunların hepsini bağlıyor ve 6500-7000 nüfuslu.
Evet.
Yani buraya sağlık ocağı şart. Ta bizim bayanlarımız, muhtarım da taşıyor, ben de taşıyorum. Ta Çoban'a gidiyorlar. Tamam, otobüsten iniyorlar şehir merkezinde ama ondan sonra o kadıncağızlar, o yaşlılar, o çocuklar nasıl gidecek oraya kadar? Gidemiyor. Çok sefiliz.
Aciliyeti var.
Aciliyeti var.
Evet. Peki buradan alın abi mikrofonu siz.
Alayım.
Sayın Valimize, Sayın Belediye Başkanımıza seslenin bu sağlık ocağı konusunda veya bu talebiniz konusunda.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, sağlık ocağı için sizlerden acil yardımlarınızı bekliyorum. Hepinizden Allah razı olsun.
Abi selamun aleyküm.
Abi biz öncüden geliyoruz. Muhtarlarla konuşuyoruz programından.
Evet abi.
Bunlar sizin mi çocuklar?
Evet.
Bu park ne zaman yapıldı? Yeni mi yapıldı?
Park 2-3 yıl kadar oldu tahmini.
Oldu.
Yani ben yan köydenim de ben çocuklara park deyince parka getirdim.
He. Parka getirdin.
Evet abi.
Başka köyden geldin. Nereden geldin?
Evet, Gümüşpınar'dan. Orada da var da yolumun üzerinde geçerken çocuklar park istedi.
Gümüşpınar. Nasıl? Ha, ne güzel. Burada çocukları eğlendiriyorsun.
Evet.
Bu park küçük çocukları olan insanlar için ne anlama geliyor?
Abi şimdi şöyle bir şey var. Zaten biliyorsunuz günümüzde bir virüs muhabbetinden dolayı çocuklarımız zaten hep içeride kaldı.
Evet.
Şu an hastalıklardan da şeyde. Çocukları çıkartıyorum. Hem hava alıyorlar hem güneşleniyorlar. Zaten güneşe de ihtiyaçları var.
Evet.
Çocuklar en azından motive oluyorlar. Parkımız zaten 23 Nisan efsane olmuş zaten.
Evet.
İşin aslı, işin özü, fark özü. Bitti.
Öyle mi?
Öyle. Çünkü tabii ki destekliyorum.
Destekliyor musun?
Çünkü çocuklarımız çok güzel park yaptı. Oyun oynuyorlar. Ne bileyim en azından bıraktığında çay içerken çocukları gözetebiliyorsun.
Evet.
Çocuklar rahat rahat zaten çoğu bu mekanlar hep eş dost biri olduğu için çocuklar da gözünün önünde duruyor.
Hı hı.
Bence çok güzel. Yani Düzce'mize daha çok yapılacak çok şey var ama özellikle çocuklar için birebir.
Parklar.
Parklar çok güzel.
Evet.
Eğer 23 Nisan gibi bir iki tane daha yapılsa çocuklar rahatlayacak. Çünkü abi biz de bunu alıyoruz, çocuklar da bunu alıyor. Okul, stres, hafta sonları zaten malum önümüz kış.
Hı hı.
Çocuklar hiç çıkamayacak.
Evet.
Fırsat buldukça getiriyoruz.
Peki. İyi eğlenceler olsun.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Bir şey soracağım.
Size de kolay gelsin.
Bu haber mi?
Evet, Öncü haber. Senin adın ne? Gel şimdi.
Ela.
Ela. Şimdi sen buraya parka mı geldin?
Evet.
Park senin için ne anlam ifade ediyor?
Oyun.
Oyun mu? Mutlu oluyor musunuz parkta? Peki kim yapmış bu parkı?
Bilmiyorum.
He?
Fatih herhalde.
Kim? Faruk Özlü mü yapmış?
Fatih.
Faruk Özlü yapmış. Belediye başkanı yapmış. Peki senin mahallende var mı park?
Var. Bizim okulun orada var. Bizim okulu bizim eve yakın olduğu için var ki.
Ha, yeterli mi parkınız?
Köyde var yani.
Daha çok park olsun mu?
Olsun.
He? O zaman söyle buradan Faruk amcana söyle. Ne istediğini söyle ondan.
Daha çok fark yap Faruk amca.
Ha, evet. İnsanların vazgeçilmezi, çoluk çocuğu olanların herkesin çok büyük ihtiyaç hissettiği bir alan. Çocuk parkları ve çocuklar da mutlu, aileler de mutlu. Önemli olan burada çok park istedi bu küçük yavrumuz. İnşallah sesi birileri duyar.